3x kare artı 1 sayısının çift bir sayı olduğu bilindiğine göre aşağıdakilerden hangisi daima tek bir sayıdır? Evet, bu soru gerçekten güzel bir soru. Böyle zor bir soruyla merhaba demek istemezdim ama böyle oldu. Bakınız şimdi şuradaki sıkıntı ne? Yani bu sorunun sıkıntısı şu. X bir tam sayıdır demediği için sıkıntı duyuyoruz. Evet, x herhangi bir reel sayıymış. Niye sıkıntı duyuyoruz? Buyurun bakalım. 3x kare artı 1 bir çift sayıysa hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki 3x kare tektir. Bundan eminim. 3x kare tekse x karenin ne olduğu konusunda emin değilim. Tabii x karenin de ne olduğunu bilmediğimiz için de x'in de ne olduğunu bilemeyebiliriz. Eğer x bir tam sayı demiş olsaydı 3x kare tekken x kare de tektir. X kare tekken de x de tektir diyebiliriz. Ama burada x'in bir tam sayı olup olmadığını bilmediğim için bunları da bilemiyorum. Hocam örnek verir misiniz? Tamam, x sayısı şu olsun. 1 bölü kök 3 olsun. Gördüğünüz gibi 1 bölü kök 3 tek bir sayı ya da çift değil. 1 bölü kök 3'ün karesi de ne tek ne de çift. Ancak 1 bölü kök 3'ün karesinin 3 katı kesinlikle 1 yapar. O da tektir. Gördüğünüz gibi x karenin ne olduğunu bilmediğimiz için, pardon, x'in tam sayı olup olmadığını bilmediğimiz için şu yorumu yapamıyorum. O halde nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz. 3x karenin tek olduğunu biliyorsun. Başka hiçbir şey bilmiyorsun. Peki 3x karenin 3 katı olan 9x kare nedir? Hocam o da tektir. Tamam. Peki bu teke çift bir sayı eklersem, yani 2 eklersem ne olur? Yine tek olmaya devam eder. İşte sorumuzun doğru cevabı C seçeneğinde. Diğer şıklar hakkında yorum yapamıyorum. Kesinlikle şudur diyemiyorum şuradaki bilgiden ötürü. Zor sorudan sonra kolay bir sorumuz olsun. Diyor ki A ve B pozitif tam sayı, A bölü 6 artı B eşittir 20 olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? A'nın alabileceği en büyük değeri bulabilmek için bir defa B'yi en küçük pozitif tam sayı seçmeliyiz ki o da 1'dir. O halde bu 1 ise A ne oluyor? 114 oluyor. Şimdi A'nın en küçük değerini bulabilmemiz için B'yi mümkün mertebede en büyük seçmemiz lazım. B'yi 20 seçemiyorum. A 0 olur ki A pozitif bir tam sayı olduğu için o zaman B'yi en büyük 19 seçiyorum. B'yi 19 seçtiğimde bu ifadenin 1 olabilmesi için A'nın da 6 olması gerektiğini görüyorum. Evet, 114 ile 6 arasındaki fark 108 edeceğinden sorumuzun doğru cevabı D seçeneğinde.
Gelelim yine zor bir soru. Kesinlikle şıklarda cevabı bulamadım diyebileceğiniz bir soru. Burada ABC çift doğal sayılar diyor. ABC çift doğal sayıysa A 2'nin katı, B de 2'nin katı, C de 2'nin katı bir sayıdır. Böyle düşünelim. Ancak doğal sayı 0. Evet, şuradaki O'dan dolayı unutmayacağınızı söylemiştim. Doğal sayı 0 olabilir. Evet, B'nin 0 olması durumunda burası 1. 0'ın hangi kuvvetini alırsan al yine çift yapar. Çiftte tekin toplamı tek yapacağından dolayı A'nın 0 olması durumunda tek ama A'nın 0'dan başka bir çift sayı olması durumunda da çift olacağından dolayı burada bir kesinlik arz etmiyor. Evet, yine kesinlik arz etmeyen kısım, yani bu A bölü B nasıl kesinlik arz etmiyorsa B bölü A da kesinlik arz etmiyor. Buradaki A'nın 0 olup olmaması ile ilgili hemen buna da soru işareti koyuyorum. Çünkü ifade kesinlikle demiş. O zaman A'nın 0 olması durumunda farklı davranacağı için buraya soru işareti bırakıyorum. Yine 40 üzeri A'da olduğu gibi A'nın 0 olması durumunda 40 üzeri A 1 iken A'nın sıfırdan farklı bir çift sayı olması durumunda 40 üzeri A'nın çift olduğunu bildiğim için burası da farklılık arz ediyor. Bu üçü gitti. Gelelim şimdi şuraya. A sayısını 2'nin katı kabul etmiştik. B sayısını 2'nin katı kabul etmiştik. C sayısını da 2'nin katı kabul etmiştik. Ve 8'e böldüğümüzde, ki şu anda bölme işlemini yapıyorum. Şunlar 8 yapar ve 8'i götürür. Geriye K, P, T çarpımı kalır ki bunun tek mi çift mi olup olmadığını bilemezsin. Yine KPT'nin değerine bağlı. Bu da soru işareti. Burada kesinlikle bilebileceğin şık budur ki bunun kesinlikle çift olduğunu biliyorum. Nasıl biliyorum? A'ya 2K demiştik. 2P demiştik. 2T demiştik. 4'e bölüyorum. 4'e böldüğümde buradaki 4 şuradaki 2 tane 2'yi sadeleştirse bile geriye kalan 2K P T. İşte şu 2'den ötürü bu çarpmanın kesinlikle çift olacağını söyleyebiliriz. O halde cevabımız A seçeneğinde. A, B, C ardışık tam sayılar olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çift sayıdır denmiş. Evet, bakalım o zaman, madem ardışık tek sayılar, şöyle yapalım bakalım. Madem bunlar ardışık sayılar, bu n iken şunu n artı 1 diyelim.
Şuna da n eksi 1 diyelim. Üçünün toplamı kesinlikle ne yapar? 3n yapar. Ki 3n tek mi çift mi bilemeyiz. Evet, n'e bağlı. O zaman burada bir yorum yapmıyorum. Peki A ile B'nin toplamı? A ile B'nin toplamı 2n eksi 1 yapar. C ile çarpıyorsun. N artı 1. Evet, burada n artı 1 tek mi çift mi bilen yok. 2n eksi 1 tek mi çift mi onu da bilemiyorum. Ama bir çarpmayı yapalım diyorsanız şöyle bir dağıtalım bakalım. 2n kare artı 2n eksi n ve eksi 1. 2n kare kesinlikle çift ama artı n eksi 1. Evet, şurada ne diyeceğimizi bilemediğimiz için de burada da cevap veremiyorum. Evet, A ile C'nin toplamı 2n yapar. Çok güzel. Artık B de n'dir. Evet, buradaki çarpım 2n kare yapar ki şu 2'den dolayı bu ifadenin kesinlikle çift olduğunu söyleyebilirim. Diğer şıklara artık bakmaya gerek görmüyorum. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı C seçeneğinde verilmiş. Ama yöntemi gördün. Madem bunlar ardışık tam sayılar, ortadakine n, sonra n artı 1 ve n eksi 1 değerlerini vererek kendimden emin olacak şekilde yerine koyarak işlem yaptım ve sonuca ulaştım. A, B, C pozitif tam sayılar. Verilen ifade A ve B sayılar için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Böyle bir şey gördüğümde hemen içler dışlar çarpımı yapmayı gerek görüyorum ve kesinlikle sen de böyle yapmalısın. Zaten derste de bunu söylemiştim. Evet, içler dışlar çarpımı yaptığımızda şuradaki 2'den dolayı eşitliğin sağ tarafı çift, o zaman sol tarafı da çift olmak zorunda. Peki eşitliğin sağ tarafı çift, sol tarafı da çift olabilmesi için bu iki tane terimin ikisinin de tek ya da ikisinin de çift olması gerekiyor. O zaman şunu söyleyebiliriz. A çiftken B de çifttir. A tekken B de tektir. Sadece bunu söyleyebilirsin. Bakıyorum burada A çiftken B çifttir. Kesinlikle doğru olan şıkkımızdır. Diğerleri hakkında A'nın tek başına ne olduğu hakkında fikrin yoktur. Bunların da kesinlikle olmadığını biliyoruz. O zaman kesinlikle cevap E seçeneğinde diyoruz. Bakalım burada 1'den 90'a kadar ardışık sayıların toplamına x, 16'dan 91'e kadar olan sayıların toplamına da y demişler. Y eksi x farkı nedir diye sorulmuş. Bakalım y'den x'i çıkartacağız. Evet, ben olsam şu soruyu şöyle çözerdim. Şöyle altını bir çizgi çekerdim. Şu tarafı eksiyle çarpıp toplardım. Yani o zaman bu zaten y eksi x anlamına geliyor.
Tamam, o zaman şöyle yapalım bakalım. Madem üsttekinden alttakini çıkar, ya da üsttekinden alttakini çıkaracağız. Şöyle yapalım. Buradaki 16 şu 16'yı götürür. Buradaki 17 şu 17'yi götürür, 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 böyle gider gider. Buradaki 90 şuradaki 90'ı götürür. Peki ne kalır? İşte 1'den 15'e kadar sayıların toplamı kalır. 1'den 15'e kadar olan sayıların toplamı kalır. Bir de artı şuradaki 91 kalır. Tabi 1'den 15'e kadar sayıların toplamı biz eksiyle çarpmıştık. Onu unutmayalım. O zaman şurası da eksi olacak. 1'den 15'e kadar sayıların toplamı n çarpı n artı 1 formülünden 15 çarpı 16 bölü 2 n çarpı n artı 1 bölü 2 formülü az önce böyle mi söyledim hatırlamıyorum ama 8 çarpı 15 120 yapar. Tabi öndeki eksiden dolayı eksi 120. Evet, şurayı eksi 120 bulduk. Burada da 91'imiz var. Topladığımızda eksi 29 eder. Cevabımız C seçeneğinde gözüküyor. Ardışık 5 tek sayının toplamı A olduğuna göre en büyük sayının A cinsinden değeri nedir diye soruluyor. Şimdi 5 tane terim var. Ortadakini n diyelim. Ardışık 5 tek sayı dediği için ikişer ikişer artacak ve ikişer ikişer azalacak. Bunu biliyorum. Ve bunların toplamı A'ya eşitmiş. Hemen toplayalım bakalım. Bunların toplamı A'ya eşit. Bir de ben toplayayım bunları. Hepsini n cinsinden verdiğime göre 5 tane n var. Artı 2 ve eksi 2 şu eksi 4 ve eksi 2'yi götürecektir. 5n kalıyor. 5n A'ya eşit. N değeri de A bölü 5 oluyor. Yani ortadaki terime n demiştim. O da A'nın 5'te 1'ine eşit. Peki en büyük sayının A cinsinden değeri nedir? Evet, benim buradaki en büyük sayım şuydu. N'nin 4 fazlası. N de A bölü 5 olarak bulundu. İşte buna 4 ekleyeceğim. O da ne yapar? A artı 20 bölü 5 sorumuzun doğru cevabı olacak ki o da B seçeneğinde gözüküyor. ABC pozitif tam sayılar. A ile B arasındaki fark 10, B ile C arasındaki fark 12 olduğuna göre ABC toplamı en az kaçtır diye soruluyor. Evet, büyükten küçük çıktığında 10 olmuş. Yine büyükten küçük çıktığında 12 olmuş. Buradaki C sayısına N dersek B sayısının 10'dan 12 fazla olduğunu görüyorum. Evet, A sayısının da B sayısından 10 fazla olduğunu görüyorum. Şöyle bir şey olmuş oldu. Evet, bakalım bir sıkıntımız olacak mı? ABC toplamı en az kaçtır? Topladığımda, şunları topladığımda Ne oluyor? 3 tane n artı 34 oluyor. Şimdi ABC pozitif tam sayılar olduğuna göre buradaki C'yi en küçük 1 seçebilirsin. O zaman burası 13 olmuş oluyor. Bu da ne olmuş oluyor o zaman? 1 seçtiğin için 23 oluyor. Topladığımızda 23, 33, 36, 37 sorumuzun doğru cevabı oluyor. Keşke acele etmeyip böyle çözmeseydim. ABC pozitif tam sayılar toplam en az kaçtır? En küçüğünün burada 1 olduğunu biliyorsan artık C, yani pozitif tam sayıların en küçüğü 1 ise ve sen ABC toplamının en küçük görmek istiyorsan C'yi 1 seçtiğinde B 13, B 13 iken de A 23 olup toplam hemen 37 verebilirdin. Ardışık 47 tane tam sayının toplamı 611 olduğuna göre bu sayıların en küçüğü kaçtır diye soruluyor. Evet, bakalım şimdi şunu çok iyi biliyoruz ki terim sayısı, yani terim toplamını terim sayısına böldüğümüzde ortadaki değeri buluyorduk. Bakalım bir tane 47 var. Hemen 14 bir daha şöyle 3 tane daha görüyorum. Evet, 141 yapıyor. Ortadaki terimi 13 olarak buldum. Evet, ondan sonra ardışık 47 tane tam sayı dediği için birer birer bu tarafa doğru artacak. Yani 13 artı 1, 13 artı 2 bu şekilde bu tarafa gidecek. 47 tane sayının ortadaki terimi buysa geriye kalan 46 sayının yarısı olan 23 tanesi bu tarafta, 23 tanesi bu tarafta olacak. Ve şurası her bir terimde 1 1 artarak gidecek. Yani birinde 1, sonra 2, en son burada 23 artması lazım. Yani böyle nokta nokta gittim. 13 artı 23, o da ne yapar? 36 yapar. En büyüğü 36'ymış. Geri geri gittiğinde de yani 13 eksi 1, 13 eksi 2, 23. sayı 13 eksi 23 olacaktır. O da ne yapar? Eksi 10 yapar. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğinde olacaktır. ABC negatif tam sayılar olmak üzere verilen bir ifade var. B'nin en küçük değeri için ABC toplamı değeri kaçtır? Evet, B'nin en küçük değeri. Evet, B'nin negatif bir sayı olduğunu lütfen unutmayalım. Hatta negatif tam bir sayı. Negatif tam sayı olduğuna göre B'nin en küçük olması gereken, olabileceği en küçük değerin eksi 12 olduğunu görüyorum. Sen görebiliyor musun? Evet, B'yi eksi 12'den daha küçük seçemezsin çünkü 12'yi bölen bir şey seçmelisin. Ve negatif olduğu için de en büyük olarak, en küçük olarak eksi 12'yi seçtim. Artık B'nin eğer eksi 12 olabildiğini buldunsa şuradaki işlemin, yani 12 bölü eksi 12'nin eksi 1'e eşit olduğunu görürsün. Evet, buranın da eksi 1'e eşit olabilmesi için Evet, C'nin alacağı değer kesinlikle eksi 7'dir. Evet, buranın da eksi 1 olabilmesi için A'nın alacağı değer eksi 5'tir. Evet, eksi 24 yapar. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğinde gözükmektedir. Toplamlarında her bir çarpan birer arttırıldığında toplam ne kadar artar? Toplamında her bir çarpan birer arttırıldığında, yani şurası ne olacak? 3 çarpı 4 olacak. Burası ne olacak? 4 çarpı 5. Burası ne olacak? 5 çarpı 6. Nokta nokta gidecek. Bu da 14 çarpı 15 olacak. Şimdilik ne kadar artar artmaz bilmiyorum ama şöyle bakınız. Şu 3, yani şuradan başladığında şuraya kadar bana tanıdık geliyor. Neresi? Şuranın aynısı. Şuranın. Gördüğünüz gibi o da 3 çarpı 4'ten başlamış. Nereye kadar gitmiş? 13 çarpı 4. Evet, şurada 13 çarpı 4 vardı. 13 çarpı 14 vardı. Evet, burası şununla aynı mı? Bununla aynı. Peki bunun sonucuna t dersek, sence şurası t'den ne kadar eksik? Tabii ki şuradaki 2 çarpı 6'dan, yani t eksi 6 eksik. O zaman buradakine t eksi 6 diyeceğiz. Ama buradaki 14 çarpı 15'ten dolayı da 210 artma var. Burada 6 eksilmiş. Burada da 210 artmış. Sorumuzun doğru cevabının hemen C olduğunu söyleyebiliriz. Bilmiyorum, çok dar alanda çalıştım ama umarım anlatabilmişimdir. Gerçi anlatamadığımı düşünerekten tekrar mı anlatsam? Yok, bence çok güzel anlattım. Sıkıntı yok. Geçelim. A tek tam sayı olmak üzere. A tek bir tam sayı. 3 çarpı A eksi 1 artı 2 sayısından önce gelen en büyük ardışık iki çift sayının toplamı 46 olduğuna göre. Öncelikle bu sayı tek mi çift mi bunun kararını vermemiz lazım. A bir tek sayı olduğuna göre burası kesinlikle çift. Çift bir sayı tekle çarptığında çift olur. Çiftle çifti topladığında çift olur. Yani bu sayı komple çift bir sayı. Evet. Bundan önce gelen en büyük ardışık iki çift tam sayının toplamı 46 olduğuna göre, evet bakıyoruz. Bundan önce gelen en büyük çift tam sayının bir tanesinin n, diğerine n-2 diyelim. Toplamları neye eşitmiş? 46'ya eşitmiş. 2 tane n'in hemen 48'e, n'in 24. Yani bundan önce gelen iki tane en büyük çift tam sayının birinin 24, diğerinin 22 olduğunu biliyorum. O zaman kendisi ne olur? Kendisi 26 olur. Demek ki bu 26'ya eşitmiş. O zaman bu 26'ya eşitse şuranın 24, şuranın 8, A'nın da 9 olması gerekiyor.
A ve B doğal sayı, C çift tam sayı. A ve B doğal sayı yani 0 olabilir. Buna lütfen dikkat. Evet. A ve B 0 olabilir. C pozitif tam sayı. 2A artı 3B artı 4C 108 olduğuna göre B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? B'nin alabileceği en büyük değer bir defa A ve C'nin alabileceği en küçük değere bağlı. Evet, o zaman A'yı en küçük 0 seçebilirim çünkü doğal sayı demiş. C için doğal sayı dememiş, pozitif tam sayı demiş. En küçük 1 seçebilirim. O zaman bakıyorum buradan 0 gelir, buradan 4 gelir. O zaman 3B'nin 104 olması lazım. Ancak 104 3'e bölünmediği için burada bir çelişki var. Böyle bir şey olması mümkün değil. O zaman bakıyorum hemen burada C'yi mi A'yı, hemen A'yı arttıralım. A'yı 0 almayalım bakalım. Hemen A'yı 1 arttırıyorum mecburen. O zaman burası 2 olur, burası 4 olur, 6 olur. 3B 102 olur. 102 de 3'e çok güzel bölünüyor. Yani B değeri 34 oldu. Peki şu soruyu sorabilirsin bana. Hocam niye C'yi 1'den 2 yapmadık da gittiniz A 0 iken 1 yaptınız? Çünkü A'nın katsayısı daha küçük. Böylelikle daha küçük değerler toplayıp B'yi daha büyük bulabilirim diye A'yı arttırdım. Başka hiçbir özel nedeni yok. ABC küçükten büyüğe sıralanmış. ABC ardışık 3'ün katı ve çift tam sayılar. O zaman dikkat bakalım. 3'ün katı. Evet, şuna 3'ün katı diyelim. Ve bunlar çift tam sayılarmış. Hem 3'ün katı hem de çift olan sayı 6'nın katıdır. Yani hem çift olacak hem de 3'ün katı olacak. O zaman bu 6'nın katı mecburen. Evet, 3'ün katı ve çift. Bundan sonra bunları üçer üçer arttıramazsın. Çünkü üçer üçer arttırdığında bundan sonra ve ondan önceki gelen tek olur. Ama hepsinin çift olmasını istediğin için buna 6'nın katından 6 fazla diyeceksin. Diğerine de 6'nın katından 6 eksik diyeceksin. Evet, böyle bir şey var. Her neyse bakalım buradaki işlemlerimizi bir yapalım bakalım ne demiş? A eksi 6 bölü A çarpı B eksi 6 bölü B. Burası da C eksi 6 bölü C eşittir 8 bölü 11. Bakınız burada sadeleştirme yapabilirim. Küçükten büyüğe sıralanmış. Evet, C'nin 6 eksi B'ye eşit. <coughs> Affedersiniz. Gördüğünüz gibi C'nin 6 eksi B'ye eşit. B'nin de 6 eksi A'ya eşit. Bunlar birbirlerine götürdü. Böyle bir şey kaldı. Şimdi burada C sayısı A sayısından kaç fazla görüyorsunuz? C sayısı A sayısından 12 fazla. Buradaki C'yi kaldırıp yerine A artı 12 yazabiliriz. Sonuç itibariyle A eksi 6 bölü A artı 12 neye eşit olmuş oldu? 8 bölü 11'e. Artık buradan içler dışlar çarpımı yaparak sonuca ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Eğer işlem hatası yapmazsak 3 tane A, evet, 96 buraya geldi. 150, 162 oldu. Oradan da A sayısı 54 bulunur. C sayısı kaçtır diye soruyor. C sayısı A sayısından 12 fazlaydı. O halde sorumuzun doğru cevabı 66 olacak. 2x artı 3 ile 4x artı 1 sayıları 5'in katı olan ardışık tek sayılar olduğuna göre. Şimdi 5'in katı ardışık tek sayılar bana yazar mısın? 5, 10 dersen yanılırsın. Çünkü 5'in katı ardışık çift sayı, tek sayılar demişti. Evet, 5 tek ama 10 tek değil. O yüzden öyle gidemezsin. Şöyle gidersin. 5, 15, 25 gibi. Gördüğün gibi ardışık 5'in katı ardışık tek sayıların arasındaki farkın 10 olduğunu görüyorsun değil mi? 10, 10. O zaman şunlar arasındaki fark da 10'dur. Ancak hangisi büyük hangisi küçük olduğunu bilemediğim için, yani 4x artı 1'i büyük kabul etsem 2x artı 3'ü çıkarttığımızda 10 bulurum ya da eksi 10 bulurum. Hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu bilmiyorum ya. O yüzden 4x artı 1 eksi 2x artı 3 eksi 10'a da eşit olabilir, 10'a da eşit olabilir. İkisini de çözeceğim. Evet, bakıyorum. 2x eksi 2 eşittir 10, 2x eşittir 12 ve x eşittir 6 bulunuyor. 2x eksi 2 eksi 10, 2x eksi 8 ve x değeri eksi 4 bulunuyor. X'in alabileceği değerler toplamı 2 bulunuyor. Cevap A seçeneğinde. 2 basamaklı 4 doğal sayının toplamını alabileceği kaç farklı değer vardır? 2 basamaklı 4 doğal sayının toplamını alabileceği kaç farklı değer vardır diye soruluyor. Evet, güzel sorulardan bir tanesi de bu. 2 basamaklı 4 doğal sayı. Evet. Şimdi 2 basamaklı 4 doğal sayının toplamını alabileceği en küçük değeri bulalım isterseniz. Evet, rakamları farklı demiş mi? Kaç farklı değer var demiş. Rakamları farklı vesaire hiçbir şey dememiş. O yüzden 4 basamaklı, 2 basamaklı 4 doğal sayı 10 olsa, yani şu, pardon 10, 10, 10, 10 en küçük 40 değerini alır.
Evet. İki basamaklı 4 doğal sayının alabileceği en büyük değeri bulmaya kalktığımda da hepsini 99 seçersen 400'den 4 eksik olan 396'yı bulursun. Evet, senin bulacağın değerler, yani iki basamaklı 4 sayının toplamı kaç farklı değer alır diye sorarsanız en küçük 40, en büyük 196 alır. Birden 396'ya kadar 396 terim var. Birden 39'a kadar olanları çıkartırım. Yani 39 tane terimi çıkartırım. Ve böylelikle kaç farklı değer alacağını bulurum. Evet. 357 tane farklı değer alırmış iki basamaklı 4 doğal sayıların toplamı. Ardışık 3 doğal sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor. Şimdi ardışık 3 tane doğal sayı yazayım. Ortadakine n diyeyim. Bir sonrakine n artı 1. Ortadakinden bir öncekine de n eksi 1 diyelim. Evet, buna benzer bir soruyu daha önce çözmüştük. Hatırlayın, şöyle şöyle yaptık. Sonra toplamı kaç çıktı? 3n. Demek ki ardışık 3 tane doğal sayının toplamı 3'ün bir katı olmak zorunda. Evet, bu çift. O gitti. Bu 47 3'ün katı değil. 65 de hiç değil. 127 de değil. Evet, gördüğünüz gibi 93 3'ün katı olduğu için ve n değerinin de 31 olduğunu görüyorum. Yani 31, 32, 30. Zaten olabilir diyor. Bir sürü n değeri verebilirdik ama verilen şıklardan sadece D seçeneği tutuyor. ABC birer rakam olduğuna göre en büyük değeri kaçtır? Şimdi en başta çözeceğim soruyu en son çözüyorum. Birer rakam olduğunu düşünüyoruz. Evet, buranın en büyük olmasını istiyorum. Evet, birer rakam farklı demediği için de A'yı da B'yi de en büyük rakamım 9 seçiyorum. Çıkartma işlemi yapıldığı için de en küçük rakamım olan 0'ı seçiyorum. Böylelikle 5 tane 9'un toplamı 45 edeceğinden sorumuzun doğru cevabı D seçeneğinde verilmiş. A, B, C ardışık tek tam sayılar büyükten küçüğe verilmiş. Evet, buna benzer bir soru daha çözmüştük. Evet, buna n dersek tek tam sayılar bu n artı 2, bu da n eksi 2. Görüyorum ki A ile C arasındaki farkın 4 birim olduğunu görüyorum. 4'ün karesi 16 yapar. C ile A arasındaki farkın 4 birim olduğunu görüyorum. Büyükten küçük çıktığı için artı 4 diyorum. Evet. C ile B arasındaki fark da 2 birim. Sorumuzun doğru cevabı 32 bulunur. 2 tane kolay soru çözdük. Bakalım bu da üçüncü kolay sorumuz mu olacak? A, B, C birer çift tam sayı. Evet, A'nın 2'nin katı, B yine 2'nin katı, C de 2'nin katı olarak düşüneceğim. Birer çift tam sayı ama negatif mi pozitif mi olup olmadıklarını bilmiyorum. Lütfen buraya dikkat. B'nin negatif mi yoksa pozitif mi olup olmadığını bilmediğimiz için Buranın da ne olduğunu bilemezsin. Çünkü B negatif olduğunda bu A'ya takla attıracak rasyonel bir sayı olacak. Tam sayı bir olmadığı için de tam sayı olmadığı için de tekliğinden ve çiftliğinden bahsetmemiz mümkün değil. Yani böyle üzerinde kuvvetler varsa ve bu A'nın, B'nin, C'nin pozitif olduğunu söylemiyorsa bunların ne olduğu hakkında kesinlikle bir bilgi bulamazsın. Bak birer tam sayı demiş. Yani C negatif mi pozitif mi bilmediğim için bunların hepsi gider. Evet, A ile B çifttir diye soruyor. Çok kolay bir soru. Yani zaten bunları hiç incelemesem, sadece bunu görsem zaten sorunun cevabının hemen E seçeneğinde olduğunu söyleyebilirim. Evet, son 3 tane soruyu saymazsak 17 tane soru çok güzel soru idi. Umarım faydalı olmuştur. Umarım konu anlatımlarında buna benzer sorular çözdüm. Ama eksik kalan yerleri bir şekilde tamamladıysa ne mutlu bana. Diğer etüt testlerinde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.